Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, bereketi, tüm rahmeti hepimizin üzerine olsun inşallah benim sevgili dostlarım. Evet, dünya seni satın alabilir. İnsanlar seni kullanabilir. Kalbin dünyaya bağlıysa. Ama kalben yüz çevirir, rızkı Allah'tan bilir, kendini onun emaneti olarak görürsen artık kimse seni satın alamaz. Çünkü Allah'a ait olan insanların oyuncağı, kölesi olmaz. Bu imanın verdiği en büyük özgürlüktür. Allah'a gerçekten ait olan bir insan parayla, tehditle, duygusal manipülasyonlarla satın alınamaz. Çünkü o kalben dünyaya değil, Rabbi ile bağlantı içerisindedir ve Rabbine bağlıdır. Şimdi kardeşlerim, bu ön açıklama girişinden sonra bu nasıl olmalı? Allah'a ait olmak ne demektir? Bu konuda inşallah sizlerle hasbihal edeceğiz. Hepimiz farkındayız. Bugün insanlar sadece parayla değil, like'larla, beğenilerle, iltifatlarla, korkutmalarla, yani tehditlerle veya karakter zayıflığından dolayı veya menfaatlerinden dolayı satın alınıyor. Zafiyetleri var çünkü. Bir söz söylüyorsun, kimisi işinden korkuyor, kimisi yalnız kalma korkusu veya terk edilme korkusu gelip senin dilini doğruyu söylemekten uzaklaştırıyor ve düğümlüyor. Peki Allah'a gerçekten ait olan bir insan nasıl biridir? Onun bir fiyatı var mı? Satın alınabilir mi? Yoksa o insan artık kimsenin dokunamadığı, Manevi hürriyet alanına mı geçiyor? İşte bugün Allah'a ait olan kulun üç temel halinden sizlere bahsedeceğim. Birincisi dünyadan yüz çevirmek ama yanlış anlaşılan tarzda değil. İkincisi Allah'ın verdiğiyle yetinmek, tembellik değil tevekkül. Ve en önemlisi böyle bir insanın artık satın alınamaz hale gelme durumu. Kur'an'da mümin için geçen en çarpıcı ifadelerden biri şudur. Şüphesiz Allah müminlerden canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın almıştır. Tevbe suresi 9. ayet. 9. sure 111. ayet. Bu ayet sizin o artık Allah'a aittir, kimse onu satın alamaz cümlenizin tam merkezidir. Evet, mantık şu kardeşim. Zaten ontolojik olarak herkes Allah'a aittir. Dikkat edin, yaratmak da emretmek de ona aittir. Araf suresi 54. Fakat mümin bilinçli bir akit ve teslimiyetle kendi can ve malını Allah'a satmış, vermiş kabul eder. Yani onun rızası dışında tasarruf hakkı görmez. Bu noktada kul benim bedenim, aklım, yeteneğim, param hepsi bana emanet. Asıl sahibi o şuuruna geçer. İşte buna tasavvuf dilinde ubudiyet şuuru veya abdiyet denir. Evet, ontolojik olarak başta da dedik zaten herkes Allah'a aittir. Ama müminin farkı şu kardeşlerim. O kendi can ve malını Allah'a satılmış kabul ediyor. Yani diyor ki benim hayatım üzerinde Allah'ın iradesinin üstünde bir irade yok. Ve ubudiyet şuuruna geçiyor. Tamamen tasarruf altındaki bir emanet olarak görüyor kendine verilen mülkü, canı, malı, çoluk çocuğu. Ve burada büyüklerimiz der ki, kendi nefsine malikiyet davası ubudiyet nurunu söndürür. Yani benim bedenim, benim hayatım, benim kararım diye dolaştıkça aslında hem Allah'tan uzaklaşıyorsun hem de insanlara çok kolay yem oluyorsun. Burada Üstad Hazretleri şöyle der ve meseleyi özetler. İman insanı insan eder. Belki insanı sultan eder. Yani iman geldikçe sen eşya olmaktan çıkıyor, özneleşiyorsun. Fakat bu sultanlık nefsin değil, Allah'a kul olmanın verdiği en büyük izzettir.
Ve İmam Rabbani Hazretleri, hakiki kul kendisini mülk sahibi değil, tamamen tasarruf altındaki bir emanet görendir. Kendi nefsine malikiyet davası ubudiyet nurunu söndürür. Yani Allah'a ait olmak psikolojik bir cümle değil, hukuki bir bağlılık gibi düşünülmesi gereken kulluk idrakidir. Ve ikincisi, bu yolda dünyadan yüz çevirmek, zühd hayatı nedir, ne değildir? Bunu sizlere açıklayayım. İmanlı bir adam bu dünyadan yüz çevirir. Evet, böyle bir cümle. Burada iki yanlış anlayış riski var kardeşlerim. Birincisi, dünyayı tamamen terk etmek, yani çalışmamak, sorumluluk almamak, aile nafakasını ihmal etmek. İkincisi, sebepleri reddedip kaderciliğe, tamamen kadere yüklenmek. Allah verdiği kadar ben hiçbir şey yapamam tarzı bir pasiflik. İslam bunların ikisini de reddeder. Kur'an'ı çerçeveden baktığımızda Kasas suresi 77. ayette Allah'ın sana verdiği nimetlerle ahiret yurdunu ara. Dünyadan da nasibini unutma der. Yine sizin en hayırlınız ailesi için en hayırlı olandır der hadis-i şerifte. Bunu hem imani noktada hem de dünyevi geçim noktasında bakmak gerekiyor. Kur'an bize bir denge öğretiyor. Ahireti iste ama dünyadan nasibini de unutma diyor. Demek ki dünyadan yüz çevirmek demek elini dünyadan çekmek değil, kalbini dünyadan çekmektir. Tasavvuf ehli bunu çok net bir şekilde şöyle ifade eder. Elde dünya var, kalpte yok. Mevlana'nın burada şu meşhur misali devreye girer hemen. Geminin altındaki su gemiyi yüzdürür, içindeki su ise batırır diyor. Dünya da böyledir kardeşlerim. Kalbinin dışındaysa seni taşır, götürür ebediyete doğru. İçine dolarsa seni batırır kendisiyle beraber. İmanlı bir insan kalben dünyadan yüz çevirir. Rızkı için çalışırken bile gönlünü dünyaya teslim etmez. Dünya hırsı olmaz onda. Yani Kur'an'ın istediği gibi kalben dünyadan yüz çevirmektir. Fiilen görev ve sorumluluktan kaçmak değildir.
Elde dünya var ama kalpte yok diye ifade edilmeli. Ve yine Mevlana'nın sözüyle biraz önce söyledik. Geminin altındaki su gemiyi yüzdürür, içindeki su ise batırır. Dünyada böyledir. Kalbinin dışında ise seni taşır, içine dolarsa seni batırır kardeşim. Evet. Dünyayı cebinde taşı ama sakın kalbine sokma. Çünkü kalbine giren dünya seni Allah'tan koparır. Diğer bir husus bu yolda Allah'ın verdiğiyle yaşamak. Rızık, tevekkül ve hürriyet. Evet, Allah'ın verdiğiyle yaşamak ifadesi de yanlış anlaşılmaya müsait hale gelebiliyor. Bunu tefekkür etmediğimizde. Bu yine tembellik ve üretmeme değildir. Sebepleri kullanıp sonucu Allah'tan bilmektir. Yani sebepler birer perdedir. Sebepleri yaratan da Allah'tır. Ama o sebeplere müracaat edip ondan sonra sonucu Allah'tan beklemek. Tohumu toprağa atarsın. Ondan sonrasını Allah'a bırakırsın. Allah gökten yağmur indirir, kimi tohuma can verir, onu toprağın dışına çıkartır, kimine vermez, toprağın içinde çürütür. Bundan sonrası Allah'ın kudretinde ve iradesindedir her şey. Burada Allah'ın verdiğiyle yetinmek ifadesini bir kere tembellikten ayıracaksın. Tevekkülün de dengesi olmalı. Ve hadis-i şerifte eğer Allah'a hakkıyla tevekkül etmiş olsaydınız sabah aç çıkıp akşam tok dönen kuşlar gibi rızıklandırılırdınız diyor hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın burada bir kuşu örnek veriyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kuş yuvasında oturmuyor, uçuyor, arıyor, sebeplere sarılıyor. Ama rızkını verenin Allah olduğunun farkında. Demek ki tevekkül eşittir sebepleri terk etmek değildir. Evet, tevekkül sebepleri kullanırken kalbi sebeplere bağlamaktır. Yine Seyyid Abdülkadir Geylani radıyallahu anh Fütuhatül Gayb'da talebelerine sürekli şunu söyler özetle. Halktan yani insanlardan beklentini kes. Sebeplere sarıl ama gönlün sebeplere değil, müsebbibül esbabı olan Allah'a bağlı olsun. Rızık endişesinden kurtulmadıkça insanlar seni korkutarak veya vaatlerle seni satın alabilir diyor. Hadiste geçen prensip şu: Allah'a hakkıyla tevekkül etmiş olsaydınız sabah aç çıkıp akşam tok dönen kuşlar gibi rızıklandırılırdınız. Evet.
Üstad Hazretleri'nin çizgisinden baktığımızda tevhid, teslim, tevekkül ve hürriyet çizgisinde. Hepsi aynı çizgide buluşuyor. Ve bu olayı bu zincir halinde şöyle özetliyor. İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül de hem dünyada hem ahirette saadet-i dareyni yani neticeyi verir diyor. Ve bu zinciri şöyle okuyabiliriz. İman edersin, her şeyin hakiki sahibi Allah'tır dersin. Tevhid edersin, hakiki tesir yalnız ona aittir dersin. Teslim olursun, kalben onun hükmüne razı olursun. Tevekkül edersin, sebeplere sarılırsın ama sırtını ona yaslarsın. Ve insanların sana vereceği para, makam, tehdit seni işte o zaman satın alamaz. Hakiki hürriyet, üstadın ifadesiyle. Ben yalnız Allah'ın kuluyum, başkasına kul olmam. Bu cümle sizlerin Allah'a ait olanı kimse kullanamaz ifadesinin tam ilmi karşılığıdır. Tevekkül etmeyen insanlara rehin düşer. Tevekkül eden sadece Allah'a yaslanır, kimse onu pazarlık konusu yapamaz. Diğer bir husus ise merhameti ve sevgisi insanın tuzak olur ama yine de kimse onu kullanamaz. Evet, merhamet ve sevgi, istismar, bunu doğru okumak lazım. İnsanın merhameti, iyi niyeti, sevgisi kötü insanların elinde tuzak haline gelebilir. Burada çok önemli bir noktaya değineceğim. Burada iki boyut var. Birincisi insanın iyi niyeti. Merhameti ve sevgisi gerçekten kötü insanlar tarafından istismar edilebilir. İkincisi, bir kul gerçekten Allah'a ait olmuşsa bu istismar onun hakiki değerini azaltmaz. Sadece karşı tarafı vebal altına sokar. Burada tasavvufi açıdan baktığımızda iyilik lillah olursa manipüle edilemez, Allah adına olursa. Eğer iyiliği, sevgiyi, merhameti insanlar beni sevsin, beni kaybetmek istemesin diye yaparsanız bu duygu sizin elinizden alınabilir, üzerinizden pazarlık yapılabilir. Ama ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Karşısında teşekkür bile görmesem başkasından sorun değil. Şuuruna geçersek o zaman kimse sizi duygusal olarak ipten çekemez.
Mevlana Hazretleri sen insanlardan değil haktan karşılık bekle. Çünkü halkın minneti gönlü zincire vurur diyor. Ve İbn Arabi Hazretleri ise ubudiyeti de şöyle tanımlıyor. Kul Rabbine ait oluşunu idrak ettiğinde mahlukatın tasarrufundan hür olur. Fakat Rabbin tasarrufuna tam teslim olur. Yani kimse beni kullanamaz demek, kimse bana zarar veremez anlamında değil. Kimsenin tehdidi, övgüsü, parası benim istikametimi satın alamaz demektir. Yani Allah'a ait olan bir kalbin merhameti onu esir etmez. Aksine daha izzetli kılar. Çünkü o artık şunu bilir. Ben iyiliği Allah için yaparım. Karşılık görsem de görmesem de mesele değil der. Burada merhametiniz körlük olmamalı kardeşlerim. Denge olmalı. Merhameti ve sevgisi onun tuzağıdır ifadesi tek başına bırakılırsa sanki merhamet baştan aşağı riskmiş gibi de anlaşılabilir. Halbuki merhamet asla problem değil. Problem merhametin hikmetsiz kullanılması. Merhamet yani rahmet, Rahman isminin kulda tecellisidir. Bu özü itibariyle bir nimettir, büyük bir nimettir. Fakat merhamet hikmetsiz kullanılırsa zaafa dönüşür. Tasavvuf büyükleri bu yüzden basiret yani iç görüş olmadan merhametin eksik kalacağını söyler. Ve Seyyid Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sirrehu halkla muamelede merhametli ol ama dinini ve izzetini kimsenin ayağı altına sermeyecek kadar da vakarlı ol diyor. Yani evet, merhamet ve sevgi tuzağa dönüştürülebilir. Ama bu merhameti terk etmeyi değil, sınır çizmeyi ve niyeti temiz tutmayı gerektirir. Evet, Allah'a ait olanı kimse kullanamaz. Evliyaların, arif kulların korunması. Dikkat edin, Allah'ın dostlarına korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Yunus Suresi 62. Her kim benim bir velime düşmanlık ederse ben ona harp ilan ederim diyor Allah Azze ve Celle Hadis-i Şerif'te. Kur'an Evliyaullah hakkında Yunus Suresinde söylediğimiz gibi tekrar ediyorum. Dikkat edin. Allah'ın dostlarına korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır.
Ve hadisle birlikte kim benim bir veli kuluma düşmanlık ederse ben ona harp ilan ederim diyor Allah. Allah'la bağını kuvvetlendiren kul, sosyal ve psikolojik baskılar karşısında içten korumaya alınır. İnsanlar onu kullanmaya çalışabilir ama onun asıl yönlendirme merkezi insanlara değil, Allah'a dönük olduğu için en kritik yerde vicdanı ve hidayeti devreye girer. Evet kardeşlerim, Allah'a ait olan kul hata yapmaz demek değildir. Ama yönünü para değil, Rab belirlediği için hayatının istikametini kimse satın alamaz. Burada ayette veli kavramı sadece tarikat mensupları için değildir. Allah'la dostluk kurmuş her mümin için geçerli bir mertebedir. Dikkat edin, Allah dostlarına evliyallah, yani Allah dostları evliyallah'tır. Korku yoktur. Arif kullardır. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Ve İmam Rabbani bu durumu kulun kalbine gelen hatırların kaynağı üzerinden açıklar. Nefsi ve şeytani hatıralar insanı menfaate, şehvete, korkuya esir eder. Rahmani hatıralar ise insanı izzete, doğruluğa, Allah rızasına çeker. Bir insan Allah'ı merkeze aldıkça kalbinde rahmani hatıraların baskınlığı artar. Böylece para, makam, baskı, şöhretle yönlendirilmeye çalışılsa da içten gelen bir direnç oluşur. Evet kardeşlerim. Şimdi sizlere büyük zatlardan bazı kısa çerçevelerden bahsedeceğim. Abdülkadir Geylani Hazretleri Fütuhatül Gayb, Fethür Rabbani'de sürekli şunu vurgular. İnsanların elindekine göz dikme. Onların övgüsünden de yergisinden de kurtulmadıkça hür değilsin der. Müthiş bir söz. Ona göre gerçek salik Allah için sever ve Allah için buğz eder, çıkar için değil. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu tevhid-i ubudiyet kavramı olarak kulluğu sadece Allah'a tahsis et diyor etmek. Nefsi, şeyhi, lideri, parayı, makamı gizli Rabler haline getirmemek. Ona göre kalbin mahlukata meylini kesmeden Allah'a aitim iddiası tam olmaz. Ve Mevlana Hazretleri Kaddesallahu sırrahu Mesnevi'de insanı iki tipe ayırır. Menfaatine göre şekil alan, rüzgar gibi değişen insan. İkincisi hakikat etrafında sabit duran, hak dostluğu sebebiyle güvenilir insan.
İkinci tip insan pazarlıkla, korkutmayla, parayla oynanamaz. Çünkü iç merkezinde Allah korkusu ve sevgisi baskındır. Ve Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri Kaddesallahu sirrahu abd ve hürriyet ilişkisini tersine çevirir. Ona göre hakiki hürriyet tam kulluktadır. Kime kulluk? Allah'a kulluk. Nefsinin arzularının, insanların esiri olan kişi özgür değildir der. Sadece prangası görünmezdir bunun. Abd-i mahz, yani tam kul olan, Allah'tan başka her şeye karşı hürdür. Ve Üstad Hazretleri Kaddesallahu sırrahu, hakiki hürriyet, nefsin ve hevanın esaretinden kurtulup yalnız Hakk'a kul olmaktır vurgusunu yapar. Ayrıca iman insanı insan eder, belki insanı sultan eder ifadesiyle imanla gelen izzet ve bağımsızlığı öne çıkarır. Tevekkülü tembellik değil, gayretin ardından gelen teslimiyet olarak da tarif eder. Ve son olarak günümüze bakan yönüyle pratik bir uygulama yapacak olursa, Allah'a ait olan ve satın alınamayan insan idealinin yapısı nasıl olmalı dersek, şöyle bir uygulama tefekkürü yapabiliriz. Birincisi niyet disiplini. Her şeyde niyet. İşine başlarken niyetini güncelle o gün. Ben sadece para kazanmak için değil, helal rızıkla ibadet edebilmek için, Allah yolunda hizmet edebilmek için çalışıyorum. Bir işe imza atarken sor, bu iş Allah'ın razı olacağı bir iş mi değil mi? Bunu bir kere sor kendine. Ne yapıyorsan yap. İkincisi, rızık ve iş ahlakı olmalı bir insanda. Ve merhamet, sınır. İyilik yaparken seni tüketen, seni manevi olarak kirleten ilişkilerden uzak durun. Ben Allah için seviyorum ama nefsimi de ayaklar altına sermeyeceğim de. Allah için yapıyorsan bunu. Ama kendi menfaatlerin, zafiyetlerin yüzünden yapıyorsan o ayrı. Ve zikir ve tefekkür. Gün içinde özellikle şu zikirleri ısrarla yapın. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil veya hasbunallahu ve ni'mel vekil, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Her gün birkaç dakika şu soruyla da murakabe yap. Ben kimin kuluyum? Kim beni korkutuyor? Kim beni sevindiriyor? Bu soruyu dürüstçe soran zamanla insan korkularından sıyrılmış olur. Ve okuma disiplini.
Büyük zatların kitaplarından Fütuhatül Gayb, Risaleler, Tevekkül ve Zühd bahislerini okuyun. İmam Rabbani'nin mektubatından ubudiyet ve ihlas bölümlerini, Mesnevi'den dünya kalp ilişkisi örneklerini, Risale-i Nur'lardan özellikle 23. söz, 26. söz, 21. lema ve 24. söz gibi tevhid, tevekkül bahislerini okuyun. Bunları sadece bilgi olsun diye değil, hayatı şekillendiren talimatlar gibi okumayı kendinize, hayatınıza usul haline getirin. Evet, İman sahibi bir insan kalben dünyaya bağlanmaktan yüz çevirir. Rızkı için sebeplere sarılır ama Allah'ın verdiğine razı olarak yaşar. Sonra bir gün şunu idrak eder. Benim canımın da, malımın da, geleceğimin de asıl sahibi Allah'tır. İşte o andan itibaren bu insan parayla, tehditle, şöhretle, çıkarla satın alınamaz. Merhameti ve sevgisi istismar edilmeye çalışılsa bile, o niyetini Allah'a bağladığı için kimse onu kendi kirli hesabının malzemesi yapamaz. Çünkü hakikatte Allah'a ait olanı hiç kimse gerçek manada sahiplenemez. Rabbim bizi sadece isim olarak değil, fiilen ve kalben ben Allah'a aidim diyebilen kullarından eylesin. Ve sizlere son bir cümle. Eğer bu dersi dinlerken kalbinde ben kime aidim sorusu yankılandıysa, işte yolculuk başlamış demektir. O sesi susturma, Rabbine doğru yürü. Allah'a emanet olun.